Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Şarjım 10. Yani şarj bitebilir. O yüzden ben bir kısa yolculuk yapacağım. Hadi inşallah bug olmaz. Bak tren Karabük'ün orada tren rayı var. O tren rayın tren geçiyor. Açılmıyor. Hep kapalı duruyor. Ki yanlardan da geçemiyorum bu arada. O yüzden ben başka bir yere gideceğim. Amazing. Gevurun olsun senin yanında yerim. Oğlum bak, artık ben bu şarkıyı tekrarladım yemin ederim. Tamam anlamış. Yok ya, ben onu kuzenimle oynamıştım. Oo, 3000 çıktı ya yemin ederim. Çok iyi. Yani paçayı kurtardık. Kapanmış ya. Ne kadar para var? Bir dakika şunu çekeceğim. Sanırsam 12.000. Sefere gelelim. Ne kadar? 1050 yok. Olmaz. O zaman dur. Bir dakika. Şurada değil mi? Ya bir şey olmaz. Şöyle biz kısa bir sefer yapalım. 557. Bu 20'de çıkacağım. 1,5 olsun. Dur. Hadi oynayalım. Bir dakika mı? 11 dakika da şarjım bitti. Dur bakayım. Ya oğlum ben sizin yapacağınız işi ya. Şimdi bu videoyu bak yarım bırakacağım. 49. Ya başla. Girelim sıfır. Bir dakika ben tabletimi temizliyorum. Tamam. 3 dakika olmuş.
Yani 100 200 saat oldu. Hadi. Bak siyah ekran geldi ya. En çok izlenen video geldi. Siyah ekran. Bir dakika lan. Tamam. Tamam. Açalım şöyleri. Klimayı sıcağı açalım. Şarkıyı da açalım. Ben hazır. <coughs> Abi illa benim çarpmam gerekiyor ya.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şurada bir
Rotke iyi yolculuklar diler.
radyo dinlenir mi izlenir mi? İzlenir. Oğlum atla atla atla.
Rota oluşturuldu.
Oyun avcısı yani benden daha iyi. Oğlum o benim 100 katım ya. Ben ne konuşuyorum şu an? Hani o bu Simulator Ultimate oynuyor ya.
Rota oluşturuldu.
Açıl susam açıl. Karım uzun oldu. Yoksa yılan mı? Geç. Lan geçsene. Geçmiş mi? Tamam. Hayır. <coughs> Abi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hiç yorum yapmıyorsunuz ya. Yorum yapın da kalp atayım, beğeni atayım. Belki abone bile olabilirim kanalınızda video bile yoksa. Gerçekten.
Yani ben öyle iyi bir YouTuber'ım. O konuda abone olurum. Sizin kanalınıza like atarım, yorumunuza kalp atarım. Yorum yazın da yapayım ben işte. Siz yorum yazmıyorsunuz. Ama Selahattin diye birisine Selahattin Korkmaz mı Yılmaz mı ona beğeni falan hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ben onun adını biliyorum. Çünkü o bana bir şey bir şey yaptı. Abi bu ne? Bak şimdi videoyu yarım bırakacağım ama izlersiniz ya abi niye videonun devamı gelmedi falan dersiniz. Tablet kasıyor ama yükleyeceğim ya. Ne kadar şarjım kalmış? 8. Vurmak zorundayız. Ölmek için çok yaşlıyım. Tamam yani. Çok kötü olacak bu sefer. Ama yolcu burada haklı ha. 552 kilometre aynaya bakalım. Allah. Ya hadi ya. Bir otobana geçemedik. Ya, otoban M5 mi işte neresi burası? Üstüne de beni de ondandır.
Sayın konuklarımız, akşam servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ya abi iki elini sıkıştırmışsınız. Ya bu ne ya? Yeter artık. Geçme. Tamam. Yok ya, benzine gerek yok. Otobüs götürmeyiz.
8 dakika 54 saniye, şimdi 9 dakika olacak. 57, 58, 59, 9 dakika. Evet. Bak kuzeniminki 100'e zor basıyor kuzenimin otobüsü. Benimki 119, 120'ye zor basıyor ya. Benimki. 121. Bak 121'e zor basıyor. 120, 121 falan. Kuzenim de 100'e zor basıyormuş. Ay ya yazık. Abi ben bu otobüsü almak için 120 bin harcadım ha. Operatör aldım. Oğlum yavaş gidecek daha çok çarpış. Aa durdu. Bu arada sinyal vermeden gidiyorum. <laughs> İlla videonun zevkini bozmamak için konuşuyorum. 25 hasar var lan. İyi, eksi 25. Ben niye onu kapatıyorum lan? 10 saniye kapatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Artık şarkıyı kalka kapatacağım. Aha ölüyor. Ölüyoruz. Dünyanın sonu geldi. Go sola go sola. Her yer oldu bu bir. Oğlum hadi. Bas lan yüzden. Oğlum bas bas. Basmazsan parçayı kurtaramayacağız ha. 347 kilometre 114 kilometre hızla gidiyor. 76 benzin 344 kilometre kalmış. İnterneti kapatırsam ne olur şarjım bitmemesi için? Hihihihi şakal. Enayi işte, yemin ederim enayi. İnterneti kapatıyor, sonra aa internet çıkmıyor diye interneti geri açıyor, şarjı bitiyor, yemin ederim enayi.
Abi sileceğe basılı. Bakın bir dakika. Heh, sileceğe basılı tutun. Bakın silecek suyu fışkıracak.
Tamam gidiyor mu?
Şeye bak selektör olacaktır. Ya oğlum ne diyor oğlum? Şarjım kaç? 5'miş. Şimdi 323 kilometre kaldı. Hesaplamalara göre
Hayır, oraya bakma lan.
215 kilometre kalınca şarjım bitecek.
Oraya bakma.
215 olmaz. Yemin ederim. Hesaplamada mat hocası beni çıkardı tahtaya. Ne oluyor? Ben paçayı kurtaramayız ki.
Anne bana bir şey söyleyeceğim, bir şey söylemeyeceğim.
Oo.
Kıvanç ver ya.
215 olmasın hadi.
Geç.
215 yok.
Adamlar soracak.
215 no.
Soracak. Kıvanç.
215 hayır.
Kıvanç bunu çöpe mi atacağım?
Oğlum.
Hayır, hayır. Al tut o zaman bir tut.
Hadi bak. Buradan geldik. Ya buradan nasıl döneceğiz? Aman ya. Hayır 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 hayır. Tamam. Öldüm ya ben. Ben artık bir sarhoşum. Ben bir sarhoşum. Benim kafam bilmiyor. Abi dur lan. Videoyu yarım bıraksam olur mu? Oho. Şarjım kaçsa ona göre 4. Yani 195'te biter yaklaşık ya. 195'te biter.
Bir dur camı kapatacağım ya.
Biter bence. Oğlum hadi gitsene otobüs. Ne neymiş? Yemek yeriymiş. Bizim ne kadar var? 77'ymiş. Miş miş. Muş. Miş muş. Oy.
Başlamak üzeredir.
Kıvanç bak ben de koyuyorum.
Oğlum ne diyor oğlum?
Rica olunur.
Oo bak ne diyor oğlumun videosunda bir tane sik diye bir şey vardı. Sik diye yani. Sik diye bir sik diye ne vardı? Oğlum sik diye. Ha, market market. Ama bak hatta bir videoda kuzenim territual işte o oyunda hani ülke fethetmiştik ya. O oyunda Sikkim adlı bir adam bulmuş. Ben de adımı Türkiye Osmanlı ile Sikkim'i değiştirdim. Çünkü ben bir enayiyim. 136. Hadi ne kadar? Bak videoyu yarıda bırakabilirim, şarjım çünkü. Bak şimdi öyle bir makas atacağım ki Allah. Lan. Aa, otobüs içinden geçti. Ya ya. Arkamızdan duman çıkmıyor değil mi? Çıkıyorsa sıçtık. Niye mi lan? Tamam, duman çık. Ha bak şimdi yine çarpacağız. Yolda kalacağız. Arkamızdan beyaz duman çıkacak. Bok gibi bir YouTuber olacağız yani otobüs simülatörde. 93 kilometre. Hadi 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 hadi. Şaka lan şaka. Ben hep şakacıyım. Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde yabancı çoban varmış. Uyu. Oğli diye bağırır. Çiftliğinde Ogli de varmış. Wait a minute. How are you? Oğlum 74 kilometre. Şarjda 2. Aha sıçtık yemin ederim. Abi kaza yaparsak yapalım. Bari yetişelim ya. Video yarıda kalmasın. Şimdi çok merak edersiniz. Şöyle biraz hızlandım. Aha.
Ama arkadaşlar şu an durdu bu tren. Gözünü kapattı. Niye? Çünkü bak. Ya açtım. Onu bak gitti. O baga rastladık ya. Arkadaşlar videoyu yarıda bıraksam. Şarjım da birmiş zaten. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye. Bye. Bir dakika.